Haberiniz olsun.
Çocuk Yazarlar Kütüphanesi deyince aklınıza bildiğiniz bir kütüphane gelebilir ama şimdi Aslı ablanızın bizi götüreceği yerde kitapları göremeyeceksiniz. Peki ne göreceksiniz? İzleyip öğrenelim.
Asrın Katipleri Yazıyor dediler ve Çocuk Yazarlar Kütüphanesi'ni kurdular. Bugün Ümraniye İnanç Türkeş Ortaokulu'ndayız.
Asrın Katipleri Yazıyor projesi okulumuzun yazmaya ve okumaya meyilli öğrencileri tarafından ve hocalarımız tarafından beraber kurulmuş bir sitedir. www.çocukyazarlarkütüphanesi.com adlı bu sitemiz bir okuma köyü haline geldi. Gezi deneme evi, masal sarayı, şiir değirmeni, öğretmen evi, mektuphane, öykü evi, resim ve tasarım atölyeleri açtık burada. Öğretmenlerimizin de yazmış oldukları denemeler, yazılar, hikayeler, şiirler de öğretmen evinde bulunmaktadır. Yine çocuklarımıza ait resim ve tasarım çalışmaları da resim tasarım atölyesine atılmıştır. Örnek olarak burada çocuklarımızın kendilerine ait yazılar bulunmaktadır. Çocuklar beğenilerini koyabiliyorlar, üye olanlar. Yıldızla beğeni verip altında yorum da yazabiliyorlar buna. Birbirlerini oldukça teşvik etti bu site ve çocuklar da şu an okumaya ve yazmaya aşırı bir heves ve istek oluştu.
Şöyle siteye baktığımda gayet eğlenceli bir site görüyorum. Yazarken eğleniyor musunuz?
Tabii ki yazarken çok eğleniyorum. Böyle hani aklıma gelenleri, kendi iç dünyamı bir yazıya aktarmak gerçekten çok güzel bir duygu ve bunları insanların okuyup beni değerlendirebileceğini bilmesi de çok güzel bir duygu.
Yazısı en çok okunan çocuk yazarsın. Nasıl bir duygu? Peki ileride yazar olmak istiyor musun?
Çok güzel bir duygu çünkü benim yazdığım yazıları arkadaşlarımın da görmesi beni daha çok mutlu etti ve yazı yazmayı daha çok heves etti. Bunun sayesinde daha çok yazı attım siteye.
Şimdi şöyle, okulda bunları yazıyorsunuz, evde de yazıyorsunuz. Tamam yazıyorsunuz ama bunlar kendi içinizde kalıyor, bir anlamı olmuyor. Ancak bu site kurulduktan sonra tüm yazılarımı buraya aktardım. Ve çok herkes gördü. Çok beğeniler, yorumlar koyuldu.
Sitede aslında hani her türde yazı var. Hikaye olsun, roman olsun, şiir olsun, gezi deneme olsun. Hatta öğretmenlerimiz de düşünmüşler. Öğretmenlerimiz nasıl olsa bizim ışığımız, hani bizim yolumuzu aydınlatan insanlar.
Onlar için de bir oda açmışlar.
Çok beğendiğim ve takdir ettiğim bir hikaye olmuştu. Onu girdim, okudum, yorumladım ve oyladım. Ondan sonra bana geri dönüş yaptı. Onunla benim hikayelerime bakmaya başladı. Tabii onun yorumları beni gurur ediyor. Çünkü insanların sizin şeylerinizi beğenmesi sizi değerli gösteren bir şey.
Kanalımızın en sevilen